metafizik istif, Vuh kıtası ve Atlantis için ne diyor? Özellikle Vuh kıtası ne diyorlar? Bak zıtılar? diyorlar ki, kim Vuh kıtasına gidebilseydiniz. Ah Ahir zamandayız. Birçok alamet gerçekleşmeye başladı. Bir de bugün haber getirdiler bakın kıyamet alametleri yıllarca bekler. Bir başka mıydı da tespih kopar ya. <laughs> Öyle gider. İnanın o günlerdeyiz. Bu zamanda yolculuk mümkün mü? Böyle bir şey yapılıyor mu? Süleyman Esnaf ile ilgili sırlar varmış orada. Bu arada bir mübareklerim mübareklerin bir isteği var bizden hocam. kıtası çok soruyorlar hocam. Mu kıtası özellikle kayıp kıta Atlantis. Bununla alakalı sorular var. Orada Türkler var mı? Var mıydı veya neyse. Ya bununla alakalı metafizik istihbarat Mu kıtası ve Atlantis için ne diyor? Diyorlar ki evet öyle kıtalar vardı. Yerin dibine batırıldılar. Yaşadıkları imtihanlar gereği. Evet. Ve diyorlar ki şimdi bize yardım eden metafizik varlıklar da güneş yıldızından güç alırlar tamam mı? Hani burada burada yine söyleyelim. Evet. Diyorlar ki bak, eski Mısırlılar da kuşlar bastı hocam. Selam verdiler. Evet. Eski Mısırlar olsun hani bahsettiğimiz veya işte bu Atlantis mu evet. bunlar da güneşin gücünü kullanıyorlardı diyorlar. Dedikleri şey ve şunu vardır arkadaşlar. Metafizik istihbarat bize bilgi getirebilmek için, nesnel bilgi getirebilmek için sızma yapmak zorunda. Ve bunu yapabilmesi için de bir boşluk olmak zorunda. Yani diyelim ki yerin altında bir kula kadar bir boşluk var. Evet. Orada bir, olsa bir, bir boşluk, bir hava varsa oraya iş yapabiliyorlar. Sızabiliyorlar. Yani ama olduğu gibi toprak veya kaya. Onun içine sızamıyorlar. Tamam mı? Şimdi diyorlar ki gerek Atlantis'ten gerekse Mu'dan diyorlar. Hala yerin altında kalıp da yaşamını devam ettirenler var diyorlar. Hala var ya yani. Hala var. Tamam. Ama Çok şey. tekrar gün yüzüne çıkarlar mı, çıkabilirler mi? Metafizik istihbarat diyor ki çıksalar da yaşayamazlar diyorlar. Ya tamam yine o sahip olduğu ilimle tabi Allah'ın e, ismiyle e, Allah da orada. Evet. Ama diyor şu an gün yüzüne çıksalar bu atmosferde yaşayamazlar diyorlar. Bunun bir zamanı bir şey şey var yani. Aynen. He, dünyanın da ahir zamandayız. Birçok alamet gerçekleşmeye başladı. Bir de bugün haber getirdiler. Bir hadis var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Detaylı şimdi giremeyeceğim ama hı hı. hadisin niteliği şu şekilde. Denizlerden şeytanlar çıkıp da insanlara Kur'an öğretmedikçe kıyamet kopmaz buyurmuş bir ara istişare edebiliriz. Ama bir istişare edelim hocam bir ara. Diyorlar ki işte o hadiste bugün tahakkuk etti diyorlar. Bakın kıyamet alametleri yıllarca bekler. Bir başladı mıydı da tesbih kopar ya. Evet. Tık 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 öyle evet. gider. İnanın o günlerdeyiz. Bunu hocam bir ara istişare edelim. İnşallah. Ondan sonra belki videosunda çekeriz hocam bir ara. Nasıl? Hocam peki zamanda yolculuk yapan Hazreti Zulkarneyn özellikle bu konuda ne diyebiliriz son olarak? Hazreti Zul zamanda yolculuk mümkün mü? Böyle bir şey yapılıyor mu? Hazreti Zulkarneyn için böyle diyorlar. Siz ne dersiniz hocam? Metafizik istihbarat ne der? Metafizik istihbarat bunu kabul etmiyor. Yani yaşanan an bitmiştir diyor. Bunu sen geri gönderin. Ha, mesela diyorlar ki Allah bir tek Davut oğlu Süleyman İslam için zamanı geri döndürdü diyorlar. O da anda şey, yolculuk olarak. şöyle olmuş. Süleyman peygamber atları çok severmiş. Evet. Çok asli hayvanlardır. Evet. Bu arada bir e, mübareklerin bir isteği var bizden hocam. Evet. Diyorlar ki bizi adalara götürün diyorlar. Adalara? Hı -hı. Prens adalarına. Büyük adama. Hayır orayı sevmiyorlarmış. Büyük hata, evet sevmezler tam <laughs> şeytanın olduğu yer yani neyse. Bir şey dedi Bu ya Burgazada ya Heybeliada ikisinden birine götürün diyorlar. Tamam Orada şey istiyorlar bir video istiyorlar. En kısa zamanda gidelim o için. İnşallah. En kısa zamanda. Orada bu da o ilk defa olan böyle bir talebe geldi. Orada muhakkak bir tevafu Heybeliada'da bazı şeyler var Urfan okulu falan oralarda bir şeyler var inceleyebiliriz. Bir bakalım niye tamam. orayı istediler? Mutlaka bir ha, şey şeyden, var. Her şeyden Süleyman Aleyhisselam'dan bahsettik ya. Evet. Süleyman Aleyhisselam ile ilgili sırlar varmış orada. Heybeli Adalar. Yani adalar o bölgede. Neyse bakalım o da Allah ömür verirse sürpriz olsun. Arkadaşlar da bunu <laughs> söz veriyoruz gideceğiz. İnşallah. Evet. Ee, Süleyman Aleyhisselam atları çok severmiş. İkinci namazını kılmamış. Yani atlar sevmek onu oyalamış. Namaz vakti geçmiş. Ha. Ama namaz vaktinin geçtiğini fark edince eyvah demiş ben ne yaptım şimdi. Yani çünkü sonuçta peygamberlerin bir ismet sıfatı var. Tabii. Hani ve daha bizlere göre daha takvalı olmak zorundalar. Evet. Yani Allah yakın kullar yani Allah'a yakın olmak çok güzel bir şey ama çok kolay bir şey Olay değil. Güzel, <laughs> Fakat o kadar temiz bir kalbi varmış ki yüreği kan ağlamış. Kendisi böyle bir şey istemediği halde sahibi Zülcelal kıyamamış kuluna. Güneş'e emretmiş geri dön diye. Ona namazını kılacak kadar bir vakit zaman geri dönmüş. Fark edince Güneş'in geri geldiğini hemen namazını tamamlamış, eda etmiş. Selamını vermiş ve güneş kaldığına yani devam etmiş Diyorlar ki hani sadece tek örneği bu diyorlar Zülkarneyn'in o zaman öyle bir şey mi? Zülkarneyn vardı Kur'an'da da geçiyor Hı. Çok güçlü ilime sahipti evet. Ayrı bir konu ama hani zamanlar arası onu kabul etmiyorlar Onu kabul ediyor yani Onu iddia eden araştırmacılar da olabilir Peki yapılır mı hocam? Zamanla yolculuk yapılır mı? Sahibi Zülkarneyn izin vermez mi? Hayatta kutlamaya değer çok anlattı Yeni vivo B29 serisi beklerken uygun fiyatlı çok çeşitli ürünler için bu sene de tabii ki sahibi Züca izin vermezmiş. İzin vermez. O zaman zaman da bir şovu kapsat olmuyor. Ya şimdi hayır. Kimsenin biz herkesin çalışmasına, gayretine, tabii, emeğine tamam. saygımız var. Ama dediğim gibi biz zaten bir şey iddiasına değiliz. Bilgiyi alıyoruz. Kardeşlerimiz insan kardeşimiz ulaşamayacağından Allah imkan vermiş. Ulaşıyoruz, istifade sunuyoruz. Metafizik istihbarat böyle diyor. Yani bu kadar. Hem Biz bu bilgiyi söyledik. Ha Başkasının ne söylediği e, sen bu evet. duyarsın sadece. Doğru, değil mi? doğru hocam. Ağzınıza sağlık. Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Çok da ben güzel bilgiler verdiniz. Bu da ayrı bir güzel oldu. <laughs> hep soruyorlardı. Belki ona da cevap olur. Arkadaşlara. Hatta bugün burada gelirken kıymetli bazı arkadaşlara denk geldik. Onlar da bizi izliyormuş. Özellikle Muğ da... Diyorlar ki eğer ki Muğ kıtasına gidebilseydiniz size çok tanıdık şeylerle karşılaşacaktınız evet. diyorlar. Bu da artık izleyiciye bakalım. O da onlara o, yorumlarda, o da da yorumlarda... onlar tespitisinde işte. Evet, yorumlarda yazsınlar hocam. Hocam son sözleriniz varsa alalım, kapatalım. Yine tekrar ediyorum, kolay günlerden geçmiyoruz. Elhamdülillah bugünlere kadar Allahu Teala yaşattı. Büyüklerimiz, ecdadımız fetihler yaptı, sıkıntılar çektiler. Bugünlere getirdiler. Şimdi emanet bizde. Ne olur birbirimize birlik olalım çok fazla husumet haber alıyoruz. Çok gerekirse insan birbirine kırıyorlar. Hiç gerek yok değil mi hocam? Yani ne gerek, gerek yok? Üç günlük dünya. Sadece bakın çok güçlü bir düşmanınız var. Aslında çok güçlü değil. Sadece sinsi. Sinsi neden geliyor? Görünmüyor. Çünkü o düşmanı şeytan. Evet. Eski adı iblisti. Ve o ilk insan Adem'den beri bize düşman. Çünkü makamından ettik onu. Evet. Yani etmedik yani. allah Teala böyle takdir etti. Böyle takdir ha. etti. Ve evet. ne oldu? Huzurdan kovuldu. Asla bizim başarılı olmamızı, mutlu olmamızı istemiyor. Ama o ne yapar biliyor musun? Sadece fısıldayabilir. Yani sadece ve bu, he, bunu alıp şuraya koyamaz. Ve sadece. Bak Sese der, verir. Murat diyor şey size, işte, senin sevmediğin yemeği yaptı. Bak sen yeme diye Murat'a gelir ki bak sen yaptığın yemeği yemiyor. Sana trip atıyor der. Yani iki şeyi evet, ha, bazen hani karşı yüzü kardeşlerimizle özellikle yeni ilişkiler diyorlar ki yani Kavga ediyoruz ama hiç sudan sebeplerle. Şey vardı hatta tam turşucuların şeyi. Turşucuda mı <laughs> evet. mı? Doğru doğru. Münir Min ve <laughs> daha arka da, arka da, günü, ne Bakın daha zor günler geliyor. Güç nereden gelir? Her şey kökü ve çevresi destekler. Evet. Kök ne kadar birbirine sıkı tutunursa o kadar güçlü oluruz. Rüzgarlarda yangınlara savunmayız. Birbirimize sahip çıkacağız. Amin inşallah. İnşallah hocam. Allah razı olsun. Değil mi bize? Bu bütünleştirici duadan sonra bundan sonraki videomuzu Allah'ın izniyle Heybeliada, Burgazada artık neresiyse siz yine mübareklerin olacak. Oraya gideceğiz. Yani. Gideceğiz inşallah. Ama büyük ada değil değil mi? Büyük ada? Orayı sevmiyorlar. Anladım. Orada biraz karışık hocam. <laughs> bir gün büyük adayı da konuşalım hocam. Peki. Bazı şeyler gördüm orada ben. Çok Öyle gitmiştim. mi? Gitmiştim ya size. Ha ediyorsun. evet evet. İlginç şeyler onu sonra Peki, konuşuruz İnşallah. Vatikan'ın evet. en önemli yerlerinden biriymiş gördük. Her yani. Her yerinde çıkıyorlar yani. İnanılmaz. Sevgili dostlar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip